Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İngiliz Financial Times Türkiye'nin büyük planını yazdı. Osmanlı'dan bu yana bir ilk. Değerli izleyenler, İngiliz Financial Times gazetesi Türkiye'nin Orta Doğu'da Osmanlı'dan bu yana ilk kez bu derece etkili olduğuna dikkat çekerek, Türkiye'nin Suriye'de sivillerin güvenli dönüşü için özel bölgeler oluşturduğunun altını çizdi. Türkiye'nin en son Tahran'daki üçlü zirvede verdiği net operasyon mesajıyla bölgede hareketli günler yaşanıyor. Londra merkezli Financial Times İş Gazetesi, Türkiye'nin Suriye'deki rolüne dikkat çeken bir haber kaleme aldı. Suriye'nin kuzeyindeki teröristlerin önemli bir bölümünün temizlenmesini ve siviller için güvenli haline getirdi. Türkiye okullar ve hastaneler gibi sivil altyapı sağladığı bölgeyi Suriyeli sivillerin geri dönüşüne hazırlıyor. İngiltere basınından Financial Times gazetesi Türkiye'nin Suriye'deki dikkat çeken yazısını kaleme aldı ve Türkiye'nin Suriye'deki büyük planı ne başlığıyla analiz haber yayınladı. Türkiye'nin Suriye'de güvenli bölgeler oluşturduğunu ve Türkiye'ye sığınan 3,7 milyon Suriyeli mülteci için güvenli bölge oluşturduğuna dikkat çekti. Üst düzey bir Türk yetkili eleştirmenlerin iddia ettiği gibi Ankara'nın Suriye'nin dokusunu değiştirmeye çalışmadığını vurgulayarak birçok Arap ve Batılı dost bu noktayı kaçırıyor dedi. Türkiye'nin Suriye'deki mevcut varlığının Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşünden bu yana en büyük ayak izi olduğunu ifade ederek, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın operasyon sinyali vermesiyle bu durumun daha da büyüyeceğini belirtti. Suriye'nin kuzeydoğusunda terör örgütü PKK-YPG'nin aktif olduğu hatırlatılan yazıda, ayrıca muhaliflerin kontrolündeki bölgede Türkiye'nin önemli bir varlığa sahip olduğu belirtildi. Burada Suriyeli çocukların Türkçe öğrendiği, Türk lirasının kullanıldığı, birçok hizmetin Türk görevliler tarafından sağlandığı ve yerel işçilerin maaşlarının Türkiye tarafından ödendiği kaydedildi. Financial Times'a konuşan 26 yaşındaki Esma adındaki Suriyeli bir kadın, birçok kişi Türkiye'nin kendi çıkarları için burada olduğunu biliyor. Korkarız çünkü Türkiye bizim için tek seçenek ifadelerini kullandı. Esma yine de Türkiye'nin ayrılmasının bölgede korkuya yol açacağını kaydederek Rusya ve Esad gelir diye ekledi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.